Filmle, diziyle, magazinle kumpası ayakta tutma çabaları.
Aleyna Tilki üzerinden yapılmaya çalışılan kara propaganda. Şimdi dosyada tek bir suç, tek bir suç delili dahi olmadığı için kumpas davası magazin hikayelerle, film sahneleriyle, dizi senaryolarıyla şu an ayakta tutulmaya çalışılıyor. Talimat aldıkları derin abilerinin gözüne girmek, onlardan bir aferin alabilmek bazı 3. sınıf vasıfsız gazetecilerin birinci önceliği. O yüzden Yargıtay sürecinde kara propagandayı sıcak tutmak amacıyla her gün yeni yeni suni gündemler üretmek için adeta yarış haline girdiler. Bunun son örneği de Aleyna Tilki'nin ismini kullanarak uydurulan hayali tuzağa düşürme hikayesi. Magazin basınına servis edilen bu yeni hayali hikayeye göre güya eski yıllarda sanatçı Aleyna Tilki'ye Adnan Bey'in arkadaşlarından birisi tanışma teklifinde bulunmuş. <laughs> Ancak iddianın hayali olduğu daha ilk bakışta anlaşılıyor. Çünkü senaryoya göre Adnan Bey'in kim olduğu bile belli olmayan bir arkadaşı güya Aleyna Tilki'ye çok yeteneklisin, albüm yapmalısın diyerek irtibat kurmaya çalışıyor. Bir kere Adnan Bey'in arkadaşları arasında müzik sektöründe çalışan, bu sektörde bir firması olan hiç kimse yok, hiçbir zaman da olmadı. Varsayalım Aleyna Tilki tamam doğru dedin, hadi bana albüm yapalım dedi. Ne olacak? Yani söz konusu tuzağın daha başlamadan biteceği, bir yere varmayacağı o kadar belli ki. O zaman bu nasıl saçma bir tuzak? Yani ne anlamı var? O derece saçma bir hikaye. Uydurulan cümledeki çok yeteneklisin lafının da sırf Aleyna Tilki yeteneksizsiniz yarışmasında ilk tanındığı için oradan akla gelip hikayeye yamandığı anlaşılıyor. Yani tipik derme çatma, üstünkörü bir kumpasçı safsatası. Hepsinden ötesi Aleyna Tilki'nin de bugüne kadar böyle bir konuda ne bir beyanı ne de bir şikayeti olmuş değil. Yani özetle ortada üçüncü ağızlardan aktarılan hayali bir hikaye var. Ayrıca iddia edilen hayali tanışmada bir teklif de yok. Sadece bir iltifat var. Buna rağmen annenin neden şüphelendiği, neyi araştırdığı, ne zaman ne gerekçeyle emniyete başvurduğu o da belli değil. Kızıma biri iltifat etmiş, yetişin örgüt var kurtarın kızımı mı demiş yani. Kaldı ki Adnan Bey'in arkadaşlarının arasında polis tarafından öyle gözaltına alınan kimse de yok. Yani hayali hikayeye bir detay, sonuç yazmaya bile gerek görülmemiş. Sırf Aleyna Tilki'nin Adnan Oktar'ın isimleri geçsin, tepeye de kedicikli, tuzaklı, radara girmeli, işte ağa düşürmeli, klişe bir başlık atın, fona da A9 TV görüntüleri koyun, yeterli denmiş. Çünkü uyutulmak istenen ve bu tür saçma hikayelere inanması beklenen hedef kitlenin IQ düzeyi oldukça düşük. O yüzden de fazla uğraşmaya gerek yok. Bir de iddia edilen tuzağa düşürme girişimi hikayesinden yaklaşık 5 yıl sonra Adnan Bey'in bir canlı yayında 3-5 saniye Aleyna'yı övdüğü, takdir ettiği bir video konuyor. İşte al sana tuzağın delili, belgesi. Yersen. <laughs> Burada vurgulamamız gereken ayrıca iki önemli konu daha var. Birincisi, Adnan Bey'in bu konuşmayı yaptığı dönem bir kısım basın Aleyna Tilki'yi linç etme, ezme amaçlı haberler yayınlıyordu. Adnan Bey ise canlı yayında bu genç sanatçıyı övüp takdir etti, destekledi, moral verdi. İkinci detay ise Adnan Bey sadece Aleyna Tilki'ye değil, tüm sanatçılara karşı her zaman büyük destek veren, onları takdir edip övücü konuşmalar yapan bir kişidir. A9 TV'deki canlı yayınlar bu tarz beyanlarıyla doludur zaten.
Adnan Bey sanatın her türlüsünü Allah'ın sonsuz kudretinin bir tecellisi olarak gördüğü için bu tecellinin vücut bulduğu kişileri de her zaman takdir etmiş, desteklemiştir. Sanatçılarımız da Adnan Bey'i ilk tanıdıkları andan itibaren sevmiş ve onunla samimi olmuşlardır. 2018 yılındaki polis operasyonuna gelinceye dek bunun sayısız örnekleri mevcut. Adnan Bey'in bir canlı yayında bir sanatçı hakkında sadece iltifat ve övgü içeren birkaç cümlesinden bir tuzak hikayesi uydurmaya, bir suç üretmeye çalışılması çok acınası bir durum. Her cümlenin altında olmadık anlamlar aramak, sırf ünlü birini takdir etti, övdü diye insanları suç örgütü ilan etmek alenen şizofren bir bakış açısının ürünü. Son dönemdeki kara propaganda furyası, vizyondaki birkaç diziye eklenen bazı sahnelerden de desteklenmeye çalışıldı. Örneğin bir dizide tek taraflı ve gerçekliği kanıtlanmamış hayali iddialardan yola çıkarak kan donduran kedicikler diye sahneler çekildi. Yine bir başka dizide hiçbir somut delili, belgesi olmayan iddialara göndermeler yapılarak bunlar sanki kesin kanıtlanmış, gerçekleşmiş gibi bir hava oluşturulmak istendi. Hatta bu dizilerden birinde geçmişte Adnan Bey'in canlı yayınlarına izleyici olarak katılmış Ali isimli bir oyuncuya da rol verildi. Ali'nin bir A9 TV yayındaki görüntüsü medyada döndürüldü. Sonra da bak işte Adnan Hoca'nın yayınına bile katılmış. Demek ki dizide oynadığı sahnelerde gerçekmiş gibi akla ziyan bir hava oluşturmaya çalışıldı. İşin ilginç tarafı bu dizilerde rol yapan oyuncuların sahte gözyaşları, rol kesmeleriyle sahte mağdur ve şikayetçilerin mahkemede oynadıkları ucuz tiyatrolar birebir aynı. Aynen iddianamedeki hayali senaryoların dizilerdeki kurgu senaryolarla aynı şekilde hayal mahsulü olması gibi. Mahkemedeki tek eksik ise arka fona konulan o dramatik müzikler. <laughs> 5 yıldan bu yana tüm mahkeme süreçleri kanunla hukukla alakası olmayan bir tür yargı tiyatrosu havasında yürütüldü. Talimatlı heyetler kararlarını maddi gerçeklere, delil, belge ve raporlara, hukuk normlarına göre değil, oynanan tiyatrodaki oyunculuklara ve hayali senaryolara göre belirledi. Şu an için Adnan Bey ve birçok arkadaşı cezaevinde. Bu yüzden de kendilerine yönelik bu tarz karalama ve ithamlara karşı kolayca cevap verme, gerçekleri hızlıca duyurma imkanları yok. İşte bunu fırsat bilen bazı sözde gazeteci ve medya mensupları da fırsattan istifade tek taraflı olarak iddianamedeki hayali iddialardan ve iftiralardan uydurma haberler üretme peşinde. Ancak gerçeklerin de, yalancıların da, sahtekarların da eninde sonunda ortaya çıkması gibi bir kural vardır. Adaletin de eninde sonunda tecelli edeceğine olan güvenimiz tamdır.